Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle mxc borsasının fırsatlarından bahsedeceğiz. Bu videoyu birçok kişi ve birçok arkadaş bana soruyor, mxc borsasını nasıl kullanabiliriz veya bu mxc borsasının fırsatlarından nasıl yararlanabiliriz diye. Çünkü bizler gerçekten mxc borsasını aktif kullanan bir topluluğuz. mxc borsası üzerindeki fırsatlardan, launchpad'lerden, M-Day'lerden, hatta airdrop'lardan yararlanıyoruz. Ve sizler de bu ve bu tarz fırsatları kaçırmak istemiyorsanız bu videoyu en başından en sonuna kadar izlemeniz sizlerin yararına olacaktır. Şimdi geçelim CoinMarketCap'e. CoinMarketCap'e baktığımızda market cap değerimizin 2 trilyon 625 milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominans trading verilerine göre %41'lerde. Bitcoin'in güncel fiyatı ise 57 bin dolardan işlem görüyor arkadaşlar. mxc borsasına giriş yaptığımızda mxc borsasının kendi bünyesinde yer alan ve her türlü işlemlerinde kullandığı, mesela alım satım işlemlerinde, launchpad'lerde, M-Day'lerde kullandığı BNB token gibi bir token'ı var. Buna da MX token deniyor. Şimdi MX token'ın bir grafiğine bakalım ve bu grafikte incelemesinden sonra biz bu fırsatlardan nasıl yararlanabiliriz bunları sizlere anlatmaya çalışacağım. MX token'ın tahtasını açtığımızda sembolünün MX olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda 3.33 dolardan işlem görüyor ve bir yükseliş trendinde olduğunu görebiliyoruz ve bu yayla yükseliş trendi içerisinde hareket eden bir coin arkadaşlar. Şimdi launchpad'ler, M-Day'ler, alım satım işlemleri, komisyonlar falan derken güzel yakım işlemleri de gerçekleşiyor bu coin'de ve yükselişine devam ediyor boğa süreci boyunca. Bu coin'in zaten potansiyelini biz daha önceden keşfetmiştik. İncelemeye aldığımızda hemen hemen ortalama 40 centler, 30 centler civarıydı arkadaşlar. Ve bu miktarlardan toplamaya başlamıştık. Eklemelerimizi de yapıyorduk. Çünkü neden? mxc borsasını zaten aktif bir şekilde kullanıyoruz ve aktif bir şekilde kullandığımız için de hem alım satım işlemlerimizde komisyon indirimlerinden hem de launchpad'lerden veya M-Day'lerden yararlandığımız için bu MX coin'lerini kullanmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. O yüzden elimizde bir miktar tutmak zorundayız biz bu MX'leri. Eğer sizler de bu ve bu tarz fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız elinizde bir miktar MX token bulundurmak zorundasınız arkadaşlar. Launchpad'lere veya M-Day'lere katılabilmeniz için. Sizlere şunu söylemem gerekir ki ben çok uzun süredir mxc borsasını kullanıyorum. Gerçekten listelemiş olduğu coinleri beğendiğim için, yani çünkü çok yüksek potansiyelli coinler olduğu için listelediği coinler bunlar benim radarıma giriyordu ve bu mxc borsasında o yüzden aktif bir şekilde kullanmaya başlamıştım arkadaşlar. Ve o günden bugüne kullanmalarımıza devam ediyoruz. Oldukça güzel de gidiyor. Ben gerçekten memnunum bu borsadan. Uzun süredir alım ve satım işlemlerimi gerçekleştiriyorum. Coin transferlerini yapıyorum. Coinleri çekiyorum. Herhangi bir sıkıntı şu ana kadar hiçbir şekilde yaşamadım arkadaşlar. Yüksek miktarlarla, büyük miktarlarla alım ve satım işlemlerimi gerçekleştirdim. Hem Binance borsası olsun hem de mxc borsası olsun ve 1-2 borsa daha var. Onlarla birlikte kullandığım en iyi borsalardan biridir. Gerçekten mxc borsasını ben severek kullanıyorum ve fırsatlarından da yararlanıyorum. Elimden geldiğince sizlerin de bu fırsatlardan yararlanmasını istediğim için bu videoları sizlere çekiyorum ve Twitter, Telegram hesaplarımda da paylaşımlarını yapıyorum arkadaşlar.
Launchpad'e girdiğimiz zaman buradaki Launchpad kısmını görebiliyorsunuz zaten. Daha önceki Launchpad'lere de katılmıştık. Bunu zaten beni takip edenler bilecektir. Hem Telegram VIP grubumda ve yeri geldiğinde de Twitter hesaplarımda paylaşımlarımı yapıyorum. Sizler de takip etmek istiyorsanız bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında zaten linkleri mevcut olacak. Öncelikle mxc borsasına kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Kayıt linkini de yine bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmının en üstünde bulabilirsiniz. Bu launchpad'lere eğer katılırsanız ve listelemeden sonra 10x'ler garanti oluyor. Bunu söyleyeyim çünkü daha önceki katıldığımız launchpad'lerde de bunları gördük arkadaşlar. 10x'ler, 15x'ler, 20x'ler garanti. Çünkü bu ve bu tarz launchpad'ler her zaman kazanç garantili diyebiliriz. Yani %99 diyebiliriz. Tabii ki de garanti, yani %100 garanti diye bir şey yok. Ama %99 kazanç garanti. Daha önceden katıldığımız yüzlerce launchpad'lerden biz bunları zaten görüyoruz ve deneyimliyoruz. Bugüne kadar da katıldığım hiçbir launchpad'den zarar etmedim ben. Peki nasıl katılırız diye sorarsanız yapmanız gereken şey bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmındaki referans linkten mxc borsasına kayıt olmanız ve ondan sonra KYC doğrulamasını gerçekleştirmeniz. Launchpad kısmına tıklarsanız zaten üstüne de göreceksiniz. Launchpad kısmına tıkladığınızda bu sayfa önünüze açılacak arkadaşlar. Burada aktif olan Launchpad ile ilgili bilgilendirmeler önünüze gelecektir. Şu anda sergilenen güncel Launchpad'in Colony olduğunu görebiliyorsunuz. Etkinliğin başlamasını ise 4 günümüz varmış arkadaşlar. Hemen etkinlik ayrıntılarını görüntüle kısmına tıkladığınızda daha detaylı bir sayfa önünüze açılacaktır. Burada gerekli bilgilendirmeler gelecek. Ben zaten yine bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına bu sayfanın linkini de bırakacağım arkadaşlar, incelemek isteyenler için. MXC borsasının 4. kez gerçekleştirmiş olduğu Launchpad'i Colony olarak karşımıza çıkıyor. 1 Aralık 2020 Türkiye saatiyle 19'da, 6 Aralık 2021 yine Türkiye saatiyle yine 19 diyebiliriz bunu arkadaşlar. Arasında 5 gün boyunca kullanıcıların MX tutma miktarı kaydedilecektir diyor. Maksimum MX miktarı 5 günlük anlık görüntü dönemi boyunca spot hesabınızdaki günlük ortalama MX bakiyesine bağlıdır diyor. Yapmanız gereken şey spot cüzdanlarınızda MX tutmanız. Az önceki bahsettiğim olay vardı ya arkadaşlar, hani belli başlı launchpad'lere veya alım satım komisyon işlemlerine veya MD'lere katılabilmeniz için elinizde belli bir miktar MX olması gerekiyor diye. Bizler belli bir miktar MX tutuyoruz bu ve bu tarz fırsatlara katılabilmek için. Aynısını Binance borsası üzerinden de gerçekleştiriyoruz. BNB tutuyoruz. MXC borsası üzerinden gerçekleştirmek isteyenler de MX tutmak zorunda arkadaşlar. Öyle çok da bir miktar tutmanız gerekmiyor. Hemen bakalım isterseniz. Zaten toplam coin arzının 150 milyon adet olduğunu görebiliyoruz. Launchpad'e tahsis edilen miktarının ise 1 milyon 250 bin olduğunu görebiliyoruz. Yani 1 milyon 250 bin Colony MXC borsasının Launchpad'inden dağıtılacakmış arkadaşlar. 1 CL'ye ise 0.4 USDT'ye denk gelecekmiş. Minimum yani Görüntü süresi boyunca minimum elinizde 10 MX tutmanız yeterli olurmuş bu Launchpad'e katılabilmeniz için. Tabii ki de 100 MX ile de katılabilirsiniz. 1000 MX ile de 10.000 MX ile de katılabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Elinizde tuttuğunuz MX miktarı ne kadar büyük olursa Launchpad'de de alacağınız miktarlar o oranda büyüyecektir arkadaşlar. O yüzden oran ve orantısına göre dağıtımlar gerçekleştirilecektir. Yine aşağı doğru indiğimizde zaten görebiliyorsunuz MX pozisyon dönemini ayın 1 ile 6'sı arasında tutmanız gerekiyor ve bu abonelik dönemi sonunda tekrardan Launchpad kısmına gelerek katılımınızı sağlamanız gerekiyor. Yani ne kadarlık bir MX tuttuysanız o MX tutma oranınıza göre ayın 7'sinde katılım sağlayabiliyorsunuz Launchpad arkadaşlar. Aynı Binance'daki gibi. Launchpad'e katılım sağladığınızda ayın 7'sinde 8'ine doğru da coinleriniz dağıtılacaktır. Zaten kesilecek MX miktarları, oran ve orantıları burada yazıyor ve dağıtım gününde görebilirsiniz arkadaşlar. Türkiye saatiyle de yine 15.30'da, yani listelemeden yarım saat önce tamamen tokenlarınız gelmiş olacak katıldığınızda, yani Launchpad'e katılım sağladığınızda. Peki ne kadar düşer, ne düşüyor diye sorarsanız açıkçası diğer borsalara göre oldukça iyi verdiğini söyleyebilirim. Binance borsası veya Huobi borsası da bu ve bu tarz launchpad'lere artık katılım sağlıyoruz. Bunları zaten biliyorsunuz arkadaşlar. mxc borsasında da katılıyoruz launchpad'lere. Daha önceden MD'lere de katılıyorduk. Şimdi yine katılmalara devam ediyoruz. Aslında MD'leri de kaçırmıyoruz. Ama ayrıyetten bir de launchpad çıkarttığı için mxc borsası bu fırsatı da değerlendirmek istediğimiz için katılımlarımızı sağlıyoruz. Videonun başında da belirttiğim gibi oldukça güzel kazançlar sağlanabiliyor. Minimum 10x şekilde kazançlarımızı elde ediyoruz arkadaşlar. Bu ve bu tarz launchpad'lerden 50x'ler 100x'ler bile gelebilme ihtimali oldukça yüksek oluyor arkadaşlar bu tarz launchpad'lere katıldığımızda. Sizler de mxc borsasındaki launchpad'lere katılmak isterseniz, bu ve bu tarz fırsatlardan yararlanmak isterseniz bu videonun açıklamaları ve yorumlar kısmındaki referans linkten kayıt olabilir. Twitter ve Telegram hesaplarımı takip ederek fırsatlardan haberdar olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.